Alaylı Bahçe'den Kültür Ürünleri sohbet programımızın dördüncüsünde yine sizler gibi âli bir huzurda olmanın mazhariyetiyle şerefyab oluyorum efendim. İnsanımızın şahsında bütün dünya insanı kardeşlerime en derin muhabbet ve saygılarımı dilekçe ediyorum. Kabulünü arz ve istirham ediyorum efendim. Bu sohbetimizin her zaman dediğimiz gibi yine konu değil, bahis mevzu olan gerçeklerimiz, hayatlarımız, yaşantılarımız, her türlü dedik ya bu kültür deryası sohbetimizdir. Doğaçlama gider, açılır gideriz diye nice limanlara yanaşır gideriz. Bu sohbetimizin malum çapı, maktası hiç belli olmaz. Fakat ben bu arada hep aklımda bir anekdot vardı, size emanet edeyim o anekdotu diye düşünüyordum. Şimdi efendim, ya alaylı dayı be, ya şimdi senin sohbetine hani böyle bakıp da yani yirmi yirmi beş dakika ya nerede ben vaktimi ayırabilirim diyeniniz varsa sakın beni iki dakika izlemesin. İki saat benimle beraber oturur kalır. Efendim inşallah, <laughs> inşallah zannettiğim gibi olur. Şimdi efendim geçen sohbetimizde geçen sohbetimizde böyle işaret ettiğimiz bazı konular üzerinden de girelim sohbetimize. Hani şöyle <laughs> işaret etmiştik. Bizim yani kadim değerlerimiz var. Mesela işte milliyet, din, mezhep, ırk mesela değil, din her neyse değerler bahsetmiştik. İşte malum geçen sohbetimi yani üçüncü sohbetim herhalde izleyenler bunu daha iyi anlayacaklar.
Şimdi biraz da işte o şeyi böyle depreştirmek istiyorum. Ya içimden gelen neyse yani ruhumun derinliklerinden müşahedelerim neyse ben bunları ya ya şu nasıl bulur, bu nasıl bulur gibi böyle bir endişe taşımadan ben sohbetimi, yani sohbeti cananımı gönülden bu şekilde veriyorum, sunuyorum yani. Ya şimdi ha bir şey anlatacağım ama bir şey anlatacağım. Ya acaba nasıl karşılanır? Ya bu niye böyle olsun ya? Neden böyle olsun? Niye yani? Ya benim ha şimdi ben hayal ürünü bir şeyler anlatıyorsam, uydurup affedersin ipotik bir şey, ütopik bir şeyler ya anlatıyorsam, e hadi neyse bir şey değil. Ama bizim farz et ki hayatımızın, <laughs> insanımızın gerçeklerini anlatacağız. Ya ne oluyor yani? Bir rahat olamıyoruz ya. Ya Yusuf abi, ya Hayriye abla, ne oldu bize ya? Bize ne oldu ya? Görüntü kirli, birlik kirli, mana kirli, anlam kirli. Bize ne oldu ya? Niye böyle olduk biz ya? Düşündüklerimizi, anlatmak istediklerimizi gönül rahatlığıyla anlatsak birbirimize ne olur? İşte bak, hani şu an, şu an benim içimden geçen bir şeyler var. Anlatmak istiyorum. Kim nasıl değerlendirirse değerlendirsin. Benim memleketimin, benim ülkemin gerçeği. Vay siyasiymiş, vay diniymiş, vay milliymiş. Hani ben söyledim, benim böyle bir kaygılarım, benim böyle bir bağnazlıklarım olmayacak. Benim sohbetimde ben bunları müteaddit defalar da arz etmiştim, müsaade buyurursanız. Şimdi efendim, Kılıçdaroğlu, buyurun Kılıçdaroğlu, buyurun efendim. Ya çalışıyor, çabalıyor, uğraşıyor, darılmıyor, küsmüyor. Memleketin idaresinde ben de talibim diyor, çalışıyor. Efendim ne ya Alevi ya, Aleviymiş ya. Ya şimdi Alevi mi? Yapmayın ya. Ya bizim memleketimizde Alevi yoktu da ya olması lazım deyip Hindistan'dan mı getirttirdik ya? Ya bu bizim insanımızın, bu bizim milletimizin gerçeği değil mi? Alevi kardeşlerimiz var. Bizimle beraber sosyal hayatta, milli hayatta beraberiz.
Efendim Ekrem İmamoğlu. Ya genç, dinamik. Böyle devlet adamlarımız da yetişsin. Bilakis onları yetiştirelim biz. Böyle güzel bir evladı millet. Sosyo siyasi, sosyo kültürel münasebetleri de güzel. Ya varsın böyle genç, dinamik devlet adamlarımız yetişsin. Ya ben de bunları anlatmaktan neden içtinab edeyim, sarfı nazar edeyim? Yani ne, ne, neden, neden arkamı çekeyim? Böyle rahatlıkla anlatmalıyım. Niye? E bu anlattıklarım gerçek. Efendim Doğu Perinçek. Doğu Perinçek. E bu, efendim ya demokrat, entelektüel bir insan. E Komünist Partisi lideri. Efendim ya bizim ülkemizin yani siyasi hayatında bir Komünist Partisi statü olarak bulunacaksa ya bu varsın Doğu Perinçek Bey olsun ya. Böyle demokrat bir insan bari o olsun. E neymiş komünizm? Ya benim komünistim Doğu Perinçek. Bu memleketin komünisti. Ne yapalım? Ya onu red mi edeceğiz? Olsun bulunsun dursun. E biz de bunları anlatalım, konuşalım. Ne, ne, niye korkuyoruz ki yani falan. Efendim, milli ve manevi dinamiklerimizin liderleri, milli ve manevi değerlerimizin başkanları, Devlet Baba, Temel Karamollaoğlu. Şimdi bunlar bizim milli ve manevi dinamiklerimiz olduğu gibi ya geleneksellerimiz de oldu ya. Bunlar bizim geleneksellerimiz oldu. Gene hani biliyorsunuz bir laf vardı, gele, gelenekleri ortadan kaldırmak atomu parçalamaktan hani zor derler ilim bilim adamları falan böyle. Ama bu arada e, yani şöyle bir gönlü olarak bir, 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 bir şeyim var yani, bir, bir arzu, arzum var. Ya, Temel Karamollaoğlu işte bu manevi değerlerimizin temsilcisi de tek mecliste temsil edilse, bulunsa ya ne güzel renk, armoni meclisimizde bu, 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 bunları kabullenelim. Yani işte böyle anlatmak istiyorum. İçimden böyle geliyor. Şimdi efendim He, yedi düvelden elçiler gelmiş. Elçiler gelmiş. Efendim, bu ucu bucağı olmayan diyarların, memleketlerin ya Hakan'ı, hanı kim? Elçiler gelmiş. Padişah. Bu diyarların, bu memleketlerin hanı benim. Bu da benim hanım demiş. Ya, Valide Sultan'ı gösteriyor. Bu da benim hanım diyor. Ya şimdi ben diyeceğim ki ya ta Adem babadan bu yana ya. Bütün nesiller, ırklar, soylar, milletler. Var mı ya böyle? Şimdi ben Türk diyeceğim hemen şövenist ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Var mı ya kadınına han diyen, benim hanım diyen başka bir millet, başka bir tarih bana gösterebilir misiniz ya? Öyleyse var mısınız? Hani diyorum ben, içimden geçiyor sohbet bu ya. Öyleyse var mısınız? Cumhuriyet dönemi siyaset tarihimizin en donanımlı, en deneyimli, devletini tanıyan, milletini tanıyan, anadır, insanı seven bir han olsun devletin başında. Türk dünyasında bir ilk olsun. Meral Akşener han olsun. Olur ya, yakışır. Efendim, şimdi hani insanların böyle takın, takıntı mı desek, ne, ne, ne derler ona? E, bir şeyi, bir şeyden hoşlanmak, sevmek, hobi, hobi. Ha, hobi, hobi. Benim de bir hobim varsa, benim hobim ne biliyor musunuz? Yani ben bütün samimiyetimle, içtenliğimle söylüyorum. De, hani biz ta sohbetimizin başında da söyledik. Bizden alan, alan ister zehir yapsın, ister bal yapsın. Yani biz içimizden geldiği gibi söylüyor, konuşuyoruz yani. Gördüğümüzü konuşuyoruz, tespit ettiğimizi görüşüyoruz. Efendim, benim hobim de yani hangi yelpazeden olursa olsun, yani hangi branştan olursa olsun, değer olan bir insan, bir hal, bir şey, bir yapı, bir eser, ona iltifat etmeyi, onu methu sena etmeyi severim. Bu benim hobim. Ya Allah aşkına ya. Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar.
Ya arkadaşlar, ya Yusuf abi, Hayriye abi yapma ya. Eğer bu Selçuk Bayraktar evladımızla ilgili gösterilenler, anlatılanlar, SİHA'lar, İHA'lar, Kızıl Elmalar vesaire, eğer Amerikan bilim kurgu filmleri değilse, ya böyle bir evladı, babası müsaade etsin de ya bu bütün milletin evladı olsun be. Böyle değer, böyle donanım, böyle şu an benim inancım yani o dedik ya bilim kurgu filmleri değilse yani o o o o, o, o çocuk için anlatılanlar değilse ya bu bu dünyada ilk ona girecek nitelikte bir evladımız varsın. Böyle bir evladı vatan, böyle bir evladı milleti niye methu seda etmekten ben arkamı çekeyim yani? Ya işte onu methedersen e, ya rahat olalım ya. Ha, ha benim bu anlattıklarım yok da. Ha ben fehmediyorsam, aklediyorsam, vehmediyorsam e, o zaman ya o zaman beni ya şey yapın ya, beni tut, to, topa tutun ya. Topa tutun ya. Şimdi efendim, bu semavi dinlerin inandıkları, anlattıkları, telkin ettikleri doğruysa, nedir o doğru? Bir gün bir ilahi mizan kurulacaksa, yani bir ahiret yurdu gelecekse, gayet dedikleri doğru çıkarsa. Çünkü inanmayan var, kabul etmeyen var. Ee, bakalım hangisi çıkacak, hangisi doğru olacak? Ben de diyorum ki varsayalım ki doğru. Ne doğru? Ya bu semavi dinlerin cennet, cehennem, ilahi mizan kurulacak, ahiret yurdu var dedikleri doğru çıktı. Doğru çıktı da yarın o ilahi mizanda Rabbim bana sordu. Rabbim bana sordu. Ya sen Recep Tayyip Erdoğan kulumu tanıyor musun? Ey kulum. Yok, pek bilmem, tanımam ya Rabbi. Bu senin yaşadığın o dönemde bu yani devlet şey değil miydi? Ricali devlet başkanı öyleydi. Ben bilmem ama ya Rabbi. Bilmem ama ben sana şöyle arz edeyim ya Rabbi.
O bir köprü yaptırdı. Adını Fatih Sultan Mehmet Han koydu. O bir köprü yaptırdı. Adını Yavuz Sultan Selim Han koydu. O bir köprü yaptırdı. Adını Osman Gazi koydu. O bir köprü yaptırdı. Adını Türk Ruhu koydu. bin dokuz yüz on beş. İşte ben böyle biliyorum ya Rabbi. Kabul edersen et ya Rabbi. Diyeceğim, diyeceğim. Niye çekineyim ki? Efendim, işte bu sohbetimizin bir formatıydı hani sonunda bir <laughs> altın hikaye. Bu altın hikayemizi de sunalım inşallah. Altın duygular alırız. Efendim, Padişah üçüncü Mustafa. Padişah üçüncü Mustafa devrinde bir Laleli Baba almış gitmiş etrafta. Nihayet bu Laleli Baba, Laleli Baba padişahın da bilgisine ulaşıyor. Padişah bu Laleli Baba'nın fazlaca telaffuz edildiğini, bu hayatın içerisinde yani bir etkin olduğunun farkına varıyor veya bilincine varıyor. Arzu ediyor ki bir gün bu Laleli Baba'yı ben bir ziyarete gideyim. Neyse bir gün o vakit geliyor, erkanını, vezirini alıyor. Tiz gelin böğrüme, buyur Hakan'ım. İşte bu Laleli Baba nam bir Adem var ya, evet. Bugün onu ziyaretine gidelim dergahına. Yine medresesine, dergahına, neredeyse. Efendim nerede bu? İşte Aksaray tarafında, orada bir yerde. Neyse hazırlanıyor padişah, erkanı bilmem ne. Laleli Baba'ya misafir geliyorlar. Neyse. Şimdi padişah Laleli Baba'yla ilk yüz yüze muhataplığında Laleli Baba da şöyle bir hal ve tavır görüyor yani. Hey, umursamaz bir halde. <laughs> Bir de yakasında da gariptir. Yakasında da bir lale. Böyle bu şeyde, cebinde bir yerde de bir lale. Şimdi garip bir adam. Padişah biraz böyle, yani padişah tabii biz tenzih ederiz. Yani padişahlar ta, tebaalarına öyle hakir görme. Tabii öyle değil ama biraz da böyle müstehzi bir şey geçiriyor aklından. Neyse oturuyorlar sohbet vesaire. Şimdi padişah diyor ki ya ben buna bir soru sorayım diye ya. Padişah diyor. Diyor ki işte erenler, hani buyur sultanım, hakanım. Ya dünyada en rahat nedir diye soruyor padişah. Şimdi Laleli Baba da yiyip içtikten sonra defi hacettir diyor. Ya <clears throat> biraz böyle padişaha biraz kaba gibi geliyor bu cevap. <laughs> Yani ama bir şey belli edilmiyor tabii. Her neyse İzzet, ikram, sohbet bitiyor. Fasıl, padişah evine, sarayına, Laleli Baba her zamanki gibi dergahında akşam oluyor, gece oluyor, yatılıyor. Padişah malum önce insan, sonra padişah, sonra devlet başkanı. Önce insan. Eh dediğin gibi <laughs> birçok hacetler görülecek. Tabii yatmadan evvel adam tuvaletine, şeyine, banyosuna gidiyor. Fakat o tuvalet ihtiyacını göremiyor yani. Çok affedersiniz, <laughs> tenzih ederim. Molla Laleli Baba'nın dediği gibi defi hacet olmuyor. Geliyor padişah, tabii diyor, yok herhalde. Yatıyor padişah. Ama rahatsız ediyor bunu. Benim ihtiyacım var diyor. Yani tuvalet ihtiyacı var. Tekrar kalkıyor, gidiyor tuvalete. Gene yok. Gene olmuyor. Ha diyor ki herhalde yok, dönüyor gerisin geri. Üçüncü bir daha padişaha bir ızdırap başlıyor. Bir ızdırap başlıyor. Öyle bir hale geliyor ki çok affedersiniz defi hacet yapmazsa çatlayacak duruma gelir mi insan? Derhal diyor yetişin, tiz gelin böğrüme, beni Laleli Baba'ya götürün diyor.
Gece sabaha karşı Laleli Baba'nın kapı çalınıyor. Devletlüm, hayırdır? Bu eşref olmayan bir saatte nedir sizi bu buraya buraya getiren? Tamam erenler, tamam. Diyor ki erenler, durumum bu. Ben ettim, sen etme. Yok devletlüm, yok Hakan'ım, buyur. Bütün diyor malını, mülkünü, servetini bana hibe eder, bana vakfeder, bana bağışlarsan senin bu rahatsızlığına çare buluruz. Efendim verdim gitti. Yetmez efendim. Padişahım yetmez. Daha ne istersin? Erenler, daha ne istersin? Bütün padişahlığını, tacını tahtını, selahiyetlerinle beraber <clears throat> bana devredersen senin bu haline bir çare buluruz. Yapma erenler, etme erenler. Bari hiç olmazsa padişahlık tacımı tahtımı isteme, selahiyetimi alma bari. Yok. Verirsen olur. Padişah çatlamak üzere. Verdim gitti diyor. Padişah gidiyor, rahatlıyor, geliyor, çok affedersiniz. Erenlerle vedalaşıyor. Alacakla kal, bir dakika diyor Hakan'ım. Bütün diyor malın, mülkün, tacın, tahtın, padişahlığın, selahiyetlerin hepsi senin olsun. Ama diyor az evvel bir defi hacet uğruna verdiklerini bir düşün, işte dünyaya bu gözle bak diyor. Laleli Baba işte böyle bir nasihat çekiyor. Efendim böyle nice sohbetlerde tekrar tekrar bütün gene benim insanımızın şahsında bütün dünya insanına tekrar yeniden bu huzurlarına kavuşmak dileğiyle. Kalın sağlıcakla.